Ani bir kararla Atlanta'ya geldik ve şu anda yaklaşık on üç derece burası. on altıymış pardon. Çok güzel. Aslında, e, hava durumuna baktığımızda bayağı soğuktu. Çok korkmuştuk. Bir sürü mont aldık, işte kazaklar aldık, atkılar, bereler, bir sürü şey ama kullanmaya gerek yok şu an ilk gün için en azından, ama cumartesi günü bayağı soğuk olacakmış. Şimdi sadece şu kızların şöyle ince kazakları var. Onları alacağım hemen. Ben de işte şöyle ince bir kazak giymiştim. Ama içimde uzun kollu penye var. Neyse işte bunları böyle çantama atmak suretiyle <laughs> koyuyorum ve yolumuza bakıyoruz.
Meşhur Coca-Cola formülünün Atlanta'da bulunmasının ardından merkez binası ve müzesi de bu şehirde kurulmuş. Ben de eski bir Coca-Cola çalışanı olarak bu müzeyi gezmeden dönmek istemedim. Yetişkin biletleri on sekiz dolar, çocuk biletleri ise on dört dolardan satılıyor. Müzeye girişte sizi küçük bir odaya alıp kısa bir tanıtım yapıyorlar. Daha sonra daha büyük bir alana geçip diğer tüm görsel ve teşhir ürünlerini görebileceğiniz bir alana geçiyorsunuz. Öncesinde her yıl televizyonlarda gördüğümüz Coca-Cola reklamları kıvamında coşkulu bir film ile başlatıyorlar ki duyguyu tam anlamıyla damarlarımızda hissedelim diye. Sonra tura devam ediyoruz. bin dokuz yüz doksanda kurulmuş, iki bin yedide şu anki lokasyonuna taşınmış olan Coca-Cola Müzesi, Georgia Akvaryumu'ndan sonra Atlanta'nın en çok turist çeken iç alan aktivitesi olarak değerlendiriliyor. Müzede Coca-Cola'nın, e, icadı olan bin sekiz yüz seksen altı yılından günümüze kadar tüm süreçlerini eğlenceli bir şekilde sergiliyorlar. Başladığı günden bugüne tüm şişe çeşitleri, etiketleri, reklam afişleri, bunların hepsi, e, renkli bir şekilde sizi sıkmadan, hatta bazen eskileri anımsattığı için gülümseten, yüzünüze böyle bir tebessüm, e, bırakan bir duygu ile, e, tüm bu müzeyi gezme imkanınız oluyor. E, bu arada tüm, e, bu zamana kadar reklamlarındaki, e, maskotlar, işte, e, kadın görselleri ya da insan görselleri hepsini bu müzede görebiliyorsunuz. Aynı zamanda içeride gezdikçe, e, işte ilk üretildiği yıl ortalama günde dokuz adet satılıyormuş veya Coca-Cola üretildiğinde piyasadaki gazlı içeceklerin en sevilen aromaları limon, portakal, vanilya, ananas, çilek, vişne ve çikolataymış gibi eğlenceli hap bilgiler de veriliyor. Bunlar da, e, sizin tabii ki hoşunuza gidiyor gezenler olarak.
Mesela yine burada, e, günümüze kadar olan şişe etiketlerini eğlenceli, farklı bir yolla, e, bize sunuyorlar, izletiyorlar. Başında durup acaba bundan sonraki etiket nasıldı diyerek bekliyorsunuz ve izliyorsunuz keyifli bir şekilde. Hiç bilmediğim etiketler vardı benim açıkçası. E, bunları görünce tabii hoşuma gitti. Onun dışında dediğim gibi, e, geçmişten günümüze şişenin evrimi, e, bunu da, e, her alanda görüp hissedebiliyorsunuz aslında. Her ne kadar çocukların çok fazla ilgisini çekmese de bu tarz şeyler, e, bu tarz mekanlar diyeyim, bazı oyunlar, işte ekran görüntüler, ışıklar vesaire onların da dikkatini çekti açıkçası. Yine burada da bir ekranda kendimizi görüyoruz ve böyle bir, e, asitli içecek, yani Coca-Cola'nın baloncuklarının olduğu ekranda kendinizi görüyorsunuz. Orada bir kamera var. Çocuklar tabii boyu yetmediği için onları, e, kaldırarak <laughs> ben de ekrana göstermek suretiyle onlara böyle bir eğlence yarattık. Çünkü gerçekten, e, çok fazla dik-, ilgilerini çekmedi. Kendileri de içmediği için zaten. Dolayısıyla, e, bu tarz köşelerde, oyun alanlarında tabii ki daha, e, hoşlarına gitti diyebilirim. Onun dışında yine tura devam ederken Coca-Cola şişelerinin üzerindeki Coca-Cola yazısının nasıl çıktığı, nasıl bulunduğu ile ilgili bir bölüme girdik. O bölüm de gerçekten çok güzeldi, çok keyifliydi. Hatta birkaç tane oyun da vardı Coca-Cola yazısını ne kadar doğru yazabiliyorsunuz diye. Sonrasında da Coca-Cola ilk üretildiğinde beş sente satılıyormuş. O dönemde, yani bin dokuz yüzlü yılların başında satılan diğer ürünler aşağı yukarı ne kadarmış diye baktığımızda ufak ufak kutucuklar yapmışlar. Açıp hepsini görebiliyoruz. Bir otomobil mesela dokuz yüz elli dolarmış. Bir galon, yani yaklaşık dört litre benzin yirmi beş sentmiş. Ee, on ikili yumurta otuz iki sentmiş. Bir adet, e, bir bardak kahve on sentmiş. Ve bir adet ekmek de beş sentmiş. Yani bir ekmekle aynı fiyata satılıyormuş Coca-Cola. Gazete bir sentmiş ve bir kadın ayakkabısı da dört nokta yetmiş beş dolarmış. Bunlara bakarak kıyas yapabiliyoruz birazcık. Buradan çıkışta da böyle oyunların olduğu, kioskların olduğu bir alana geçtik. Çocuklar da birazcık oynadılar, biz de oynadık. Eşleştirme oyunu var, işte mini bir test var, quiz gibi. E, bilginizi ölçüyorsunuz vesaire. Ben de eski bir Coca-Cola çalışanı olarak, e, mini testte beşte beş, e, yanıt vermiş olmanın mutluluğunu da yaşadım. E, en son olarak da, e, her yöreye ait tüm içecekleri tadabileceğiniz tadım köşesinden, e, hediyelik eşya mağazasına geçip oradan da çıkış yaptık. Bu arada tadım yaptığımız yer, e, bayağı büyüktü ve bir sürü çeşit vardı. Tabii sadece Coca-Cola olarak düşünmeyin. Coca-Cola'nın tüm, e, ürünlerinin olduğu, işte meyve sularının da, sularının da, enerji içeceklerinin de hepsinin olduğu bir e, alan düşünün ve e, her ülkede her e, üründe bulunmadığı için bazı yöresel içecekleri de orada tadabiliyorsunuz. Mesela benim e, içtiğim bir tane armutlu ananaslıydı galiba. Değişik böyle bir meyve sulu suyuydu ama asitli yine. E, onu denedim. Mesela inanılmaz fresh bir tadı vardı. Çok güzeldi. İlk içtiğim e, tam olarak neydi hatırlamıyorum. Şu kırmızı olan, onu mesela çok beğenmedim. E, ama sonrasında içtiğim böyle hafif açık yeşil olan vardı. O çok güzeldi. Bu arada çocuklar da tatmak istediler ama tabii ki onlar e, asitli içecek içmedikleri için, gazlı içecek yani, onlara vermedik ama onlara da bazı meyve sularından tattırdık. En son dediğim gibi mağazasına girdik ve mağazadan çıkış yaptık. Envai çeşit e, ürün bulabileceğiniz, işte hem giyim hem mutfak malzemeleri hem okul kırtasiye ürünleri vesaire bir sürü şey bulabileceğiniz bir mağaza. Ama tabii ki birazcık pahalı olduğu için biz açıkçası çok e, bir şey almadık.
Dün akşam uçakta rötar dolayısıyla biraz rezil olduğumuz için şu an yollarda çocuklar uyuyorlar. Bu arada Coca-Cola'yı gezerken park cezası, trafik cezası yemişiz. Ee, nasıl oldu <laughs> diye hiç sormayın. Normal şartlarda Coca-Cola'nın bir e, otoparkı vardı, işte on yedi dolardı. Sabri dedi ki niye buraya hemen giriyoruz? Sokakta da vardır bir sürü otopark yeri. Hani normal e, şey paralı yine ama daha uygun fiyata. Dolaştık, hakikaten zınk diye buldu yani, hemen dibinde yani kolanın bir dakika yürüme mesafesinde. Ama ben onu uygulama üzerinden ödemem gerekiyordu. Uygulamada da benim kendi arabamın plakası e, sabit bir şekilde durduğu için ben de o hiç aklıma gelmediği için onu değiştirmek e, değiştirmedim. Direkt onun üzerine bastım, böyle bir buçuk saat koydum. Sonra hatta oradayken işte daha uzun kaldığımız için uzattım onu, bir saat daha uzattım. Sonra en son tam böyle çıkarken ay bu arada dedim şey olmuş, hani süremiz bitmiş şu an, hemen yeniden dedim yani arabaya gideceğiz sanırım. Hani oyalanırız bir on beş yirmi dakika illaki. Bir saat daha koyayım dedim, çat diye koydum. O sıra Sabri şey dedi, plaka dedi. Benim dedim zaten şey hala algılamıyorum, şey diyorum. Benim zaten kendi şey orada e, klasik duruyor hep dedim falan diyorum, sabit. Sabri dedi ki senin araban <laughs> değil şu an bu. Ondan sonra neyse öyle olunca tabii başımdan aşağı kaynar sular e, boşaldı. Sonra koşa koşa hemen arabaya gittik ve e, sileceğe işte yapıştırmışlar. Sonra onu aldık, hemen mahkemeye gittik. Ama mahkemedeki ofis kapanmış, dolayısıyla şey yapamadık. İnternet üzerinden itiraz ettik. İşte görsellerini falan attık. Yani o saatlerde hani o parking lokasyonunda işte o saatler arası parayı ödediğimizi ama plakayı yanlış yazdığımızı gösterdiğimiz işte belgeleri koyduk. Gönderdik. Bakalım inşallah bir sıkıntı olmaz. Ee, uzun sürmez inşallah. iki üç hafta sürüyormuş dedi. Çünkü şöyle bir şey var. İşte e, şu anda otuz beş dolar cezamız ama işte bilmem ne tarihinden sonra yetmiş oluyor. Bilmem ne tarihinden sonra katlana katlana gidiyor yani.
İnşallah hani sonunda e, süreyi geç, aştığınız için daha fazla ödeyeceksiniz gibi bir sonuç olmaz. Yani hemen e, netleşirse konu e, inşallah affederler bizi ve biz turistiz diyerek zaten Florida plakası. Şu an kullandığımız araba da Florida plakası zaten. Ondan sonra adresimi falan da yazdım. Dolayısıyla belki kabul ederler, bilmiyorum artık. Böyle yani biraz böyle oyalandık. O yüzden canımız sıkıldı. Dün uçağın rötar yapması, ondan sonra havaalanı inanılmaz büyüktü. Yürü yürü yürü. Çok geç indiğimiz için tren de yavaş çalışıyordu bayağı. Biz de onu beklemeyelim, hadi yürüyelim dedik. Bu sefer yürü yürü gerçekten bitmedi. Ondan sonra eve gidişimiz sabah karşı dört oldu. Çocuklar rezil oldular. Ondan sonra yattık tabii, sabah erkenden uyandılar. Bu sefer gün içerisinde çok mızmızlardı. Bugün gittiğimiz yerler de tabii onlara çok hitap eden yerler değildi ama biraz daha toleranslı olabilirlerdi ama olamadılar yani şey. Biraz sıkıldılar açıkçası. Neyse şimdi yolda uyudular. Ayrıca arkadaşlarımızın evine giderken bir yerde sapı kaçırdığımız için yol biraz uzadı. Biraz da burası tabii büyük şehir olduğu için trafik oluyor. Yollar uzuyor. <laughs> O her şeyi araya sıkıştırmaya çalışıyoruz. Planları, programları falan derken bütün bu olanlar sonrasında Sabri sınanıyordu. Sabrıyla <laughs> sınanıyordu. Bakalım bu tatil nasıl bitecek?
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu Atlanta gezimizin birinci bölümüydü. iki ve üç de gelecek devamında. Takipte kalınız, izleyiniz lütfen. Bu arada Instagram'dan da takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.